Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve 2023'ün son videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yanımda Keremce var. Kerem abi var. Beraber şöyle bir 2023'ün son videosunu çekelim dedik. Benim kanala yükleyeceğiz. Kerem abimin de kanalının linki açıklamada. Onu tanımayanlar da arkadaşlar oradan takip ederse gerçekten çok mutlu olurum. Açıklamada Discord sunucumun linki var. Bir de videoya like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Arkadaşlar Keremce'yi tanımayanlar için Kerem abi de Antep'te oturuyor benimle beraber. Yani birbirimize birazcık yakınız ve hani çok sevdiğim bir abimdir kendisi. Kendisiyle ilgili...
Allah razı olsun.
<laughs> Abi bu arada videoma hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Arkadaşlar kendisiyle birazcık 2023 hakkında konuşacağız. 2023'ü değerlendireceğiz. Depremler yaşadık, seller yaşadık. Yetmedi. Kalp kırıklıklarımız oldu, mutluluklarımız oldu. Bir şeyler yaşadık yani. Hem onun hakkında hem de oyun hakkında konuşalım dedim. Yani böyle doğaçlama bir video olacak. Baştan söyleyeyim arkadaşlar. Siz de like atıp beğenmeyi unutmazsanız, bir de abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Hadi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi oyuna birkaç tane güncellemeden yeni arabalar gelmiş. Ben uzun zamandır car parking videosu çekmiyorum zaten. Bu yüzden de bana çok kızıyorsunuz ve aynı zamanda Kerem abi de çok kızıyor bana. Hani unutturma kendini kardeşim, arada bir gel video çek konuşalım, takipçilerin seni merak ediyor falan diye kızıyor. Sağ olsun beni çok düşünüyor kendisi.
<laughs> Aynen öyle.
Arkadaşlar deprem yaşadık. Depremden dolayı video atmamaya başladım. Ondan sonra işte seldir, okuldur, şudur budur yaşamaya başladığımız için birazcık daha hani üniversite sınavına hazırlandığım için video atamadım. Bu konuda da yanımda olan, bana yazan, Instagram'dan ulaşan tüm takipçilerime gerçekten çok teşekkür ediyorum. Beni sevdiğinizi anladım bundan. Abi 2024'e gireceğiz. 2024'ün nasıl bir yol olmasını istersin? Nasıl bir yol izleyelim?
Abi şimdi 2024. Her şeyden evvel konumuz olan car parkingle alakalı konuşuyoruz. Ben ilk başta car parkingle alakalı gireyim. Zor bir seneydi gerçekten ama her ne olursa olsun car parking her zaman için içerik üreticilere sağ olsun güncellemelerini bu senede gönderdi. Allah'a çok şükür. Car parking nereden nereye geldi? Gerçekten bu beni derinden etkiledi. Yani bir zamanlar içerisinde doğru dürüst bir script'in bile olmadığı car parking, şans eseri açılmış gibi duran car parking şimdilerde kaput açma, kaput kapatma. Keza aynı şekilde şöyle yan kapısına geldiğim zaman mesela göreceksiniz ki yıllardır beklenen özellik şöyle kapı açma scriptine kadar adamlar eklediler abi.
Evet abi.
A'dan Z'ye her şey mevcut. Yani şimdi konumuz car parking'den ilerleyecek olursa gerçekten oyun beklenmedik yerlere geldi. Car Parking 2023'ü çok başarılı projelerle sonlandırdı. Belli ki Car Parking'de donate alımları vesaire de arttı. Car Parking büyüdü. Bayağı bir büyüdü hem de.
Yani şimdilerde açık konuşmak gerekiyorsa gerçekten Car Parking zaten oldu bitti en çok mobil olaraktan PC'ye en yakın olan oyundu.
Evet abi.
Tıpkı bir bilgisayar oyunu, tıpkı bir GTA 5 projesiymişçesine Car Parking hep içerisinde güzellikleri barındırdı. Car Parking'de oynayan kesim aslında Orhan bilirsin çoğunlukla bilgisayar olmayan kesimdir.
Aynen öyle abi.
%95'i. Ama Car Parking insanların oynama sebebi ise bilgisayar oyunlarında çok çok bir şeyleri andırması, bilgisayar oyunlarına çok benzemesi oldu. Ve bu oyun artık öyle bir dereceye geldi ki.
Aynen öyle abi. En basiti bizim roleplay'lerimizden de belli oluyor abi.
Evet.
Senin başarılı roleplay videoların var. Hani ben de birkaç tane roleplay videosu çektim ki senden esinlenerek hani senin çektiğin gibi videolar çekmeye çalıştım. Şimdi yalan söylemeyeyim. Dediğin gibi bayağı gelişen ve bilgisayara en yakın oyun oldu mobil yönünden.
Aynen. Yani şimdi açık konuşmak gerekiyorsa gerçekten Car Parking bambaşka yerlere geldi. Zaman içerisinde oyunun içerisinde hiçbir şey yokken oyun bugünlerde artık bilgisayara geçecek dereceye geldi ki yakın zamanda belki bir PC sürümü de çıkarırlar diye umuyorum değil. Yani açık konuşmak gerekirse aslında en büyük dersi Car Parking'den almalıyız dostlar. Çünkü bak Orhan gördün. Zamanında basit skriptleri bile sağdan soldan alınmış olan Car Parking şimdilerde coderlara tutup coderlara sigorta yapacak, coderlara maaş bağlayacak bir hale geldi.
Aynen öyle abi.
Yani şu anda artık o şirket büyüdü, bambaşka yerlere geldi abi.
Aynen öyle abi. Yani bir de dediğin gibi hayatımızı Car Parking gibi esinlenmeliyiz arkadaşlar. Kendini durdukça yani durmadan hiçbir şekilde pes etmeden geliştiren bir oyun. O kadar tepki almasına rağmen o kadar şey yapmasına rağmen geliştiren bir oyun oldu ve hani şu anda mobil kapsamında en iyi oyunlardan biri abi bana göre şimdi yalan söylemeyelim. Grafikler olsun, kalitesi olsun, ondan sonra ortamı olsun bayağı iyi bir ortam. Bir de mod yapma muhabbeti gelmiş abi. Ben onu geçen gün öğrendim daha. Hatırlıyorsan yine en son seninle konuşmuştuk.
Evet.
Arkadaşlar ben hani mod yapma videoları çekmek isterdim ama hani çekmedim.
Evet.
Ki zaten pek fazla video çekemiyorum üniversite sınavına zaman ayırdığım için, üniversite sınavına hazırlandığım için. Bir de cihazım iOS benim.
Evet.
Bana açıklamada hani yorumlarda falan yazıyorsunuz. Abi mod yapsana, abi işte tekrar Samp'a dön falan. Arkadaşlar cihazım iPhone olmasa gerçekten döneceğim. Hani sizleri kırmak istemiyorum. Ama car parking alanında ve hani bu konuyla ilgili bilgisayar aldım. Şu anda bilgisayarım tamirde olsa bile sizlere yakında gerçekten kaliteli, güzel, istediğiniz tarzda videolar atmaya çalışacağım. Kerem abiyle beraber birkaç projem var benim. Kerem abiyle onları gerçekleştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Sizler de bu yolda hem bana hem Kerem abiye destek olmayı unutmazsanız ki özellikle bizim için en önemli şey like sayıları arkadaşlar.
Videolarımızı beğenmeniz sizin like sayılarından belli oluyor ki hani bizde de öyle bir iştah açıyor. Like sayısı fazla gelen videoları biz tekrar çekme isteği duyuyoruz. Sizin beğendiğinizi düşünerek. Bu konuda da arkadaşlar lütfen kanallarımızın bildirimlerini açmayı unutmayın. Videolara like atıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. 2024'ün güzel bir sene olarak geçmesini istiyorum arkadaşlar. Ve hani bu konuda sizleri de geliştirmek adına güzel videolar atacağım. Sizleri de eğlendirecek güzel videolar atacağım. Bugüne kadar yanımda olan tüm abi, kardeş, her neyse herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. 2023'te dediğim gibi gerek üzüldük gerek sevindik arkadaşlar. Ben bu konuda hani çok güzel bir yıl geçirdiğimi düşünüyorum ki iyi ki varsınız. Üzülsek de sevinsek de hayat her şeye rağmen devam ediyor. Durmadan kendimizi geliştirmek zorundayız. Bu video bir nevi 2023'ü değerlendirme, 2024'e hazırlık, 2024 motivasyonu gibi bir video olacak arkadaşlar. Kerem abime de videoma geldiği için teşekkür ederim.
Ne demek, ne demek. Sevgiler, saygılar bizden herkese.
Dediğim gibi arkadaşlar ikimizin kanalında da yeni videolar, yeni projeler yolda. Topluluk kısmında da zaten yakında paylaşımlara başlayacağım. Açıklamada da Instagram hesabımın linki de var arkadaşlar. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Açıklamadaki hesap benim tek hesabım. Diğer hesabım artık offline, yani o hesabı artık kullanmıyorum arkadaşlar. Videolar yolda. Bizleri bekleyin. Bildirimlerimizi de açmayı unutmayın. Sizlere gerçekten çok güzel videolar göndereceğimize inanıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Mutlu yıllar. Umarım hepinizin yeni yılı gerçekten çok iyi geçer. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Bay bay.